Öncelikle bu bir sistem inceleme videosu arkadaşlar. Gençer Gaming ile yapmış olduğumuz ilk sistem videosu olduğunu söyleyebilirim. Buna istinaden peşinden gelen de belli başlı sorular var. Bu soruları cevaplamak için sizden ortalama bir dakikanızı alacağım. İlk soru şu. Gençer Gaming nerede abi? Biliyorsunuz P C Hocası olarak biz bugüne kadar güvenilir olmayan hiçbir firmayla çalışmadık ve çalışmadığımız firmada size önermedik. Buna istinaden atladık abi. Gençer Gaming'le gittik. Yalova'daki mağazalarında görüştük. Kafamızdaki soruları sorduk ve o cevapları size aktarıyorum. Yalova'da olduğundan dolayı bu sistemi mesela örnek veriyorum. Sen Yalova'da oturuyorsun veya ne bileyim Gebze'de oturuyorsun. Yalova'ya gidebilirim dedin. Atlayıp mağazadan da o sistemi alabiliyorsunuz. Birinci soruyu cevapladık. İkinci sorumuz, sistemler toplu olarak mı gönderiliyor? Bu sorunun cevabı da evet. Gençer Gaming sistemleri topluyor, testlerini yapıyor ve kargolamasını sağladıklarını belirttiler. Yani ürün size ulaştıktan sonra herhangi bir işlem yapmanızı, toplama yapmanıza gerek kalmadan sistemi kullanabileceksiniz. Ve son sorumuzu da cevaplıyorum. Kargolar kaç güne çıkıyor ortalama? Bu da tabii ki doğal olarak sormuş olduğum sorulardan bir tanesi. Haliyle ben ürün satın aldıktan sonra hemen ulaşsın istiyorum. Gençer Gaming'de söylediği şey şu: ürün üç iş günü içerisinde kargoya veriliyor ve adresinize ulaştırılıyor. Buraya kadar kafanızda bir soru işareti umarım kalmamıştır. Kaldıysa şu dakika itibariyle videodaki açıklama kısmından yorumlara bana yazabilirsiniz. Şimdi hangi parçaları var, ne kullanmışız onlara bakalım. Şimdi parça anlatım bölümünde sizlere tek tek ürünlerin ne iş yaptığını, kimin ne görev yaptığından bahsedeceğim izin verirseniz. Bunu yapmamızdaki sebeplerden bir tanesi aldığınız parçanın abi fiziksel olarak size ne getireceğini bilmeniz. Hani direkt aldım abi ol değil abi böyle işler. Yani bir para veriyorsun, bir emek veriyorsun. Belki de buna uzun süre vakit harcayacaksın. Asgari ücretle çalışıyor olabilirsin, paran olmayabilir, para biriktiriyor olabilirsin, uzun süredir hayalini kuruyor olabilirsin. Haliyle ne aldığını bil ki kafada bir soru işareti kalmasın. Onun için ilk önce ekran kartından başlayalım. üç bin altmış ile alakalı şunu söyleyeceğim. Buna sanırım herkes hemfikir. Abi ne çok seviliyormuş bu üç bin altmış ya. Bak yemin ediyorum size neredeyse bütün sistem toplama rehberlerinde üç bin altmış abi Intel, A M D fark etmez ama üç bin altmış olsun. Şey gibi oldu. B dört yüz elli veya H altı yüz on milli anakartımız da üç bin altmış ise sanki o seviyeye doğru tırmanıyor gibi hızlı bir şekilde. Şundan eminiz. Orta segmentte kesinlikle kalbine oturan arkadaşlardan bir tanesi. Biz bu sistem toplama rehberinde Asus'un Dual serisinden R T X üç bin altmış sekiz gigabaytlık versiyonu kullandık. Kartın tasarımında bize bakan kısım var ya, ekran kartının olduğu kısımda. GeForce R T X'in ortasında bir çizgi var. Orası karta böyle bir güzel ve şekillik katarken üst kısımda koruyucu bir arka plaka var. P C B'nin eğilmesini önlemek için koyuluyor burası arkadaşlar. Aynı zamanda bileşenleri ve iletkenleri hasara karşı koruduğu gibi tasarım açısından şık bir görünüm katıyor bence.
Yani bu backplate olmadığı zaman ekran kartı neye dönüyor biliyor musunuz? Çıplak. Yani çıplak gezen bir ekran kartı benim için. O yüzden şahsi görüşüm olmadığı zaman bir eksi uyandırıyor. Arkadaki o plate olacak abi. Diğer tarafta Asus Dual serisinin soğutma performansı burada bizi tatmin edici seviyede olduğunu söylemek lazım. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Oyun testi yapıyoruz ya. Oyun testinde ekran kartı sıcaklığını lütfen iyi takip edin. Bunun için belli başlı kriterler var mı? Tabii ki var. Kasamız mesh olması lazım. Kasanızın önü kapalı olduğu zaman dört beş derece daha fark ediyor. Belki altı yedi derece daha fark ediyor. Belli başlı etmenler bir araya geldiğinde çok daha güzel ve tadından yenmeyen bir içerik oluyor. Haliyle sistem toplama rehberlerimizin zaten amacından bir tanesi bu. Kartla alakalı eklemek istediğim bir yer daha var. Kutunun üzerine bakarsanız O C Edition yazıyor. Yani overclock edilmiş, fabrika çıkışı olarak hızlı açıklanmış bir model olduğu gibi bin sekiz yüz altmış yedi megahertz O C modu bulunuyor. Bu da tabii ki oyunlarda bize biraz daha F P S performansı katkısı sağladığını vurgulamak lazım. Şimdi üç bin altmış ekran kartına Intel'in i üç on iki bin yüz F işlemcisi eşlik ediyor. Burada bir kıstas yaptığınız zaman üç bin altmış ile on iki bin yüz F işlemcisi evet Türkiye'de çok satan iki tane model olabilir. Kendisi dört çekirdek sekiz thread'den oluştuğu gibi üç nokta üç gigahertz base clock ve dört nokta üç gigahertz'de gigahertz'de boost clock performansına sahip. Hep bu gigahertz'i şey yapıyorum ya. Gigahertz diyeceğim ve gigahertz diyorum. Ağzımdan öyle çıkıyor. Ayrıca bu işlemcinin oyun performansı için önemli etmenlerden bir tanesi olan L üç ön belleği on iki megabayt ve elli sekiz watt'ta güç tüketimine sahip. Aslında burada bir mesajı vermiş oluyoruz. Intel işlemcinin kutunun içerisinden yenilenmiş fanları da çıkıyor. Stok fanları. on iki bin yüz F için herhangi bir soğutma almaya gerek var mı derseniz yok. Kendi stok fanları şu anda rahatlıkla yettiği gibi belki birazcık bütçeniz olursa Gençer Gaming'in özelleştirme kısmından on iki bin dört yüz F'i seçtiğiniz zaman yine stok fan sizleri götürebiliyor. Benim burada tavsiyem on iki bin beş yüz ve üzeri işlemciler olduğu zaman ayrıca bir fan almanız veya soğutucu almanız yönünde oluyor. Kendi stok fanları on iki bin dört yüz F, on iki bin yüz F'te iyi iş yaptığını vurgulamak lazım. Anakartla alakalı yorumum şu şekilde olacak. Bu tip sistemlerde biliyorsunuz ki biraz daha üst segment anakart kullandığınız zaman fiyat yukarıya doğru tırmanıyor. Haliyle biz fiyat performans aradığımızdan dolayı Asus H altı yüz on M K D dört serisi gibi anakartlarımız kurtarıcı oluyor. Bunun belli başlı sebepleri var. Birincisi, her zaman aramış olduğumuz önemli kriterlerden bir tanesi M iki slotu. Şuraya M iki S S D'mizi takıyoruz zaten. Diğer tarafta RAM için orta segment ve giriş segment sistemlerde iki tane RAM slotu yeterli oluyor. Ama siz render yapıyorsanız, çizim yapıyorsanız, daha fazla uygulamaya ve RAM'e ihtiyaç duyuyorsanız RAM slotunuzu dört yapmanıza fayda var. Bunun için anakartınızı değiştirmeniz lazım. Ama orta segmentte oynayan oyuncular için şu anda iki tane RAM slotumuz rahatlıkla yeterli. Zaten altmış dört gigabayta kadar otuz iki artı otuz iki, on altı artı on altı veya sekiz artı sekiz olarak çift modül takabiliyoruz. üç bin iki yüz megahertz'e kadar da RAM hızı desteğimiz bulunuyor. Diğer tarafta bu tip anakartlarda dikkat etmiş olduğum hususlardan bir tanesi, benim şimdi kasamda R G B kontrolcüm var. Ben anakartı takarak yazılım üzerinden kontrol etmek istiyorum. Ne yapmam lazım? Bunun için şurada bir R G B header'ımız var. on iki voltluk. Bu pine takarak anakart üzerinden kontrollerimizi sağlamamız önemli bir kriter taşıyor bence. Çünkü her modelde bu R G B header'lar yok. E senin kasanda da kontrolcü yok. Ne yapacaksın fanları? Mecbur buraya takman lazım. Bu arkadaşlar kritik. Diğer tarafta ise anakartımız zaten L G A bin yedi yüz soket yapısına sahip bin yedi yüz destekli işlemcileri takıp kullanabiliyoruz. O yüzden Bir fiyat performans skalası belirleyeceksek bu anakartlar o skalanın başında geliyor. Şimdi kasa seçerken de anakart seçerken de dikkat ettiğimiz hususlardan bir tanesi, sistem toplama rehberleri için söylüyorum. Parçaların birbiriyle uyumlu olmasından ziyade boyutlarımız. Ekran kartları bazıları var biliyorsunuz, buradan neredeyse komple kaplayacak kadar büyüklüğe sahip olabiliyor ama bunun için de büyük kasa tercih etmemiz gerekiyor. Ne kadar kompakt o kadar iyi bir görünüme sahip. Şu anki anakartın yerleşim düzeyinde mesafemiz gayet iyi. Ekran kartını zaten taktığımız zaman mevzu biraz daha net bir şekilde anlaşılıyor. Şu arada kalan mesafemiz ve burada kaplamış olduğum mesafe gayet yeterli. Sistem zaten size toplu olarak geliyor ama bilginiz olsun diye söylüyorum. Ekran kartını takarken çok fazla böyle slottan ayrılmamaya özen gösterin. Doğru bir şekilde takın. Onun dışında yirmi dört pinimizi bir takayım. U S B üç sıfırımızı takalım. C P U pinimizi takalım. Anakartta sekizlik bir C P U pini takmak gerekiyor. Onun için arka taraftan güç kaynağından sekiz pini ayırdım arkadaşlar. RAM'lerimiz var ama onun öncesinde anakartı tabii ki sabitlemek lazım. Sabitlemeden sistem toplanmaz. Bunun için de ortalama bir dört ya da beş tane vida atmak yeterli oluyor. Üzerine ne kadar çok ağırlık ve komponent binerse vida az attığınız zaman anakartın kayma ihtimali de artıyor. Haliyle ya iki tane atayım geçeyim ne olacak ki falan demeyin. Ekran kartları bile üç fanlı modeller zaman içerisinde P C I Express slotundan sarkma yapıyor. Yani mesela şu an böyle duruyor ya, sabit durduğunu düşünün. Şöyle aşağı doğru bükülmeye başlıyor. Onun için altına neden destek koyuyoruz? Sarkıp da slota zarar vermesin, kırılmalar yaşanmasın diye. Artık pek çok konuda hemfikir olduğumuz yerlerden bir tanesi de ben on altı gigabaytın aşağısında şu anda sistem toplamıyorum. Günümüz oyunları için mutlaka on altı gigabayt gerekiyor abi. Özellikle Call of Duty, Modern Warfare iki, God of War, Forza Horizon beş bu tarz yeni çıkan oyunları oynamak istediğiniz zaman RAM abi gerekiyor. sekiz gigabayt RAM'le oynarsanız bazı oyunlarda drop yemeye başlıyorsunuz. Çünkü niye yetmiyor? Yetmiyor. Bazı oyunlar on altıyı bile zorlamaya başladı. Üzülerek söylüyorum, on altıyı bile zorlamaya başladı. Ekran kartı tabii ki böyle durmayacak. Sallanmaması lazım. Onun için arka taraftan şuraya vidalarımızı atıyoruz sabitlemek için. İki tane vida atarsanız çok güzel olur. Tek vida yine tavsiye etmiyorum. Şimdi az önceki haline bak. Şimdiki haline bak. Slottan herhangi bir şekilde sallama yapmıyor. Bir tane de P C I Express kablosunu ayırdım. sekiz pin var burada. Buradan da güç kaynağınızdan sekiz pin ayırmanız lazım. Bak burada iki tane daha taktığınız zaman sekiz pin oluyor. Bunun sebebi şu. Bazı ekran kartları sekiz değil de altı pin gerekiyor. O yüzden sekiz takamayacağından dolayı şunu söküyorsun. altı pin takıyorsun. Ama benim sekize ihtiyacım var şu anda. altı takarsanız çalışmaz. Şöyle sekiz pini taktıktan sonra kablolamanızı istediğiniz gibi yönlendirebilirsiniz. Şöyle kenarda durması daha iyi olur. Diğer tarafta artık ezberlediniz diye düşünüyorum. Beni çok iyi tanıdığınızı düşünüyorum. on altı gigabayt RAM'den aşağı sistem kullanmıyorum. Geçen bir haber gördüm yurt dışında. Yeni bir oyun çıktı. on altı gigabayt yetmiyor biliyor musun? otuz iki gigabayttan aşağısı kurtarmıyor. Oyun yirmi dört gigabayt RAM tüketiyor abi. Dedim ya bir sene sonra şey diyeceğiz artık. İşte on altılarda yetmemeye başladı be. Hani gidiyor yukarıya doğru. Bu işin sonu maalesef oralarda bitecek. Haliyle oyun üreticileri de belli başlı kıstasları yaparken, belli başlı grafikleri yaparken şunu diyorlar. Tamam kardeşim, minimum sistem gereksinimlerimizi artık on altı yaptık. Tavsiye edilenler otuz iki gigabayt.
Hadi gel çık işin içerisinden. Ha, grafikleri düşürüp oynarsınız. Orası ayrı dert. Ama kaldırabilen bir sistem aldığınızda on altı gigabayt RAM yetmiyorsa onu otuz iki yapmak isteyeceksiniz haliyle. Bunu biz bir sene sonra konuşalım ya. Bak aa, buraya yazıyorum. Bugün konuşuyoruz. Bir sene sonra otuz iki RAM'leri konuşmaya başlayacağız. Burada da ADATA'nın D on serisinden iki çarpı sekiz, on altı gigabayt, üç bin iki yüz megahertz ve C L on altı gecikme değerine sahip RAM'lerini kullandık. Üzerinde herhangi bir R G B oynatmamız yok. Pasif soğutma ile beraber geliyor. Bizim için yeterli mi? Gayet yeterli. Niye nokta atışı olduğunu söyleyeyim. İşlemcimizle RAM'lerimiz tam uyumlu. Çünkü işlemcinin desteklemiş olduğu RAM hızı üç bin iki yüz megahertz. Bir diğer parçamız M iki S S D. SATA S S D'leri artık kullanmıyoruz biliyorsunuz. Yani bunu bir ikincil plan olarak yaptığımızdan dolayı M iki S S D'ler candır her zaman. Burada da fiyat performansımız ön plana çıkıyor. Yani ben şunu yapıyorum. Sistem parçalarını topladığımız zaman M iki S S D koyduğumuzda işin içerisine şunu diyoruz. Evet, okuma yazmamız iyi olsun. iki binin altını çok görmeyelim ama fiyat performans aralığımız da yüksek olsun. Haliyle burada da ADATA'nın Legend serisinden yedi yüz versiyonunu kullanıyoruz. Saniyede iki bin megabayt okuma, bin altı yüz megabayt yazma performansına sahip. Biraz daha fazlasını isterseniz özelleştirme kısmından yine ADATA'nın Legend yedi yüz elli versiyonunu seçebilirsiniz. Onun okuma yazma performansları çok çok daha iyi seviyede. Ha, okuma yazma hızı arttığı zaman F P S'im artar mı? Kocaman bir hayır. Okuma yazma performansı sizin Windows açılış hızınız, uygulama açılış hızınız, oyunlardaki harita yüklenişlerinize kadar etki ediyor. Benim on terabaytlık hard diskim var. Uğur her zaman diyor ki abi Forza Horizon'a giriyoruz. on dakika hadi açılacağız. Hadi gireceğiz. Ama bir M iki S S D ile girdiğiniz zaman o giriş süreniz çok daha hızlı oluyor. Sonuçta bir veri aktarımı var. Ne kadar hızlı o kadar köfte. Son iki parçamız burada kasa ve güç kaynağı. Şimdi sevindiğim noktalardan bir tanesi her zaman nedir? Ön panelimiz mesh abi. Ön panel delikli olduğu zaman benim moralim sistem toplama rehberinde çok daha güzel oluyor. Kapalı olduğu zaman şu korku oluşuyor ister istemez bizde. Ya acaba işte sıcaklıklarımız biraz da artacak mı? Biraz da şey. Çünkü öndeki havayı çekip içeri dağıtmamız lazım abi. Burada da F S P'nin Bento V G on F isimli kasasını kullanıyoruz. Bu kasada ön tarafta poligon şekillerimiz var. Düz bir panel değil. Biraz daha böyle şekil katması açısından efekt eklenmiş diyebiliriz. Bence şık duruyor. İçerisinde de F S P'nin Hyper serisinden seksen Plus sertifikasına sahip beş yüz elli watt, altını çiziyorum, beş yüz elli watt güç kaynağı bulunuyor. F S P bu kasanın içerisine toplam dört tane fan koyuyor. Bu fanlarda R G B oynatma yok. Yani rainbow bunlar. R G B olduğu zaman biraz daha işte kontrolcüye bağlıyorsunuz. Arkasının arkasında kontrolcü oluyor. Basıyorsunuz buradan. İstediğiniz renk kombinasyonu yapabiliyorsunuz ama burada renklerimiz sabit yanıyor. Yeterli mi? Bence yeterli. Hiç olmamasından her zaman iyidir. Bir de burada benim için R G B veya rainbow önemli değil. Kasanın içerisinde dört tane fan olması önemli. üç tanesi ön taraf, bir tanesi arka egzoz fanımız. Bazı kasalar var. Vento'nun yine hatırlarsak kullanmıştık sistem toplama rehberini. Üstteki fanımız boştu mesela. Kasanın yapısal açısından dolayı koymamışlar. Ama bence ön taraf üç tane olmalı abi. Arkada bir tane olmalı. Minimum dört tane fan sistemimizi çok iyi götürüyor. Ve son olarak tabii ki yakında şey diyorlar. Hani abi kıracaksın. Hani temperli olduğunu göstermek amacıyla Temperli camımız var. Plexiglass olduğu zaman işin seviyesi biraz daha düşüyor. O yüzden plexiglass'lı kasaları çok tavsiye etmiyorum. Temperli cam olduğu zaman hem daha şık görünüm oluyor hem de daha dayanıklı bir tasarıma geçmiş oluyorsunuz. İlk oyun performansımız Red Dead Redemption'la beraber olacak. Temperli camımız her zaman olduğu gibi kapalı. D L S S destekli oyunların hepsine D L S S açıyorum biliyorsunuz. Bunda da Red Dead Redemption'da D L S S desteği olduğu için açacağım arkadaşlar. Haliyle şu anda açmış da durumdayım. Performans modundayken F P S'imi ne kadar arttırırsa benim için o kadar faydalıdır. Ekran kartı anlık olarak yüz otuz iki watt güç tüketiyor. İşlemci otuz beş watt güç tüketirken sıcaklıklarım çok iyi başladı. Hani bir aradığımız değer vardır ya, işte elli dokuz ile altmış beş arası. Şu an o seviyede çok mükemmel bir şekilde ilerliyor. Temperli cam olması, ekran kartımızın soğutma performansı bu konuda iyi başladı. Bakalım neler yapacağız. Buraya geç. Benim at bu mu? Evet bu. Ver abi silahımızı. Az önce Uğur'la buradan bir fail yaptık. Arkadaşlar aşağı iniyoruz. Ben ateş ettim. Bu bir koşuyor ama var ya nasıl bak şimdi göreceksiniz. Bu bölümü yaşadıysanız eğer gördüyseniz bak şimdi silahımı aldım. <laughs> Önde gözcülerimiz olacak. Bak şimdi bak. What are you doing diyecek. Bak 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 bizim adam koşuyor bak. Bak Allah'ını seversen bak. Ölmeyin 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 ölmeyin. Bak bak bak. <laughs> Lan. <laughs> Allah'ım inanamıyorum. Ölme. Yetiştim brocum. Gitti. Şurada bir kişi olması lazım. O da gitti. Var başka? Bir kişi mi var? İki kişi var. Öldü. Ama hepsi öldü güzel. Hayır hayır hayır. hayır. Ginko. Ginko. Kanka öbür tarafa yapacağım bunu. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Buradan girecek şimdi. Şuraya koysana. Neyse ben burada kenarda pusayım abi. Şimdi Rainbow Six biraz daha işlemci tabanlı bir oyun. Haliyle mesela şu anda doksan dokuz ekran kartı kullanıyor ama altmış dokuz yetmiş arası da işlemci kullanıyor. İşlemcimiz de yüksek kullanmaya başladı. Haliyle birazcık daha böyle bütçeniz varsa al işte öldü. on iki bin dört yüz F ile üç bin altmış mükemmel çalışıyor. Gerçekten söylüyorum mükemmel çalışıyor. Biçilmiş kaftan gibi adeta. Ha, problem var mı derseniz yok tabii ki. Sadece biraz daha böyle işlemcimizi rahat kullandırmak adına tavsiyem bu yönde olabilir. Şimdi bu A F K burada. Ha değilmiş bu şeymiş. Korkuyorum ne olacak diye. Yapma bunu be. Ayaklarını sıksaydım ki. Ayaklarını sıktım ama işlemedi. Niye öyle oldu? Bir de herif bana sis atmış. Ben karşı tarafı sıkıyorum, adam yanımda. Taktik oyunu. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi Valorant günümüzün en çok oynanan oyunlardan bir tanesi. O yüzden kaldırsa da kaldırmasa da kaç F P S aldı merak ediliyor abi. Ben de koymaya özen gösteriyorum. Böyle gidecek sanırım. Of. Yani bu silahın azizliğine uğradım ama iyi çevirdik orada. Aynı yerden bir daha çıkmazsın ya. Gene aynı yerde başlattı beni bak. Gene aynı yerde başlattı. Öldürme. Headshot. Şu bir. Kafaya geldi. Direkt kafaya geldi. Beni dinliyor mu? Güzel. Şu Valorant'ta şeye uyuz oluyorum. Mesela ben sağ tarafa bakıyorum ya. Mutlaka ya arkamdan ya da önümden birisi çıkıyor. Şu ana kadar maksimum üç yüz altmış bir F P S gördüm. Ortalamam iki yüz yetmiş sekiz. Arkada.
Şu F P S oyunlarında gerçekten şansımın olduğunu düşünmüyorum ama neyse. Daha fazla kendimi üzmeyeceğim. Ortalama bir yani yirmi yirmi beş dakikadır performans testi yapıyoruz hep beraber. Sıcaklıklar güzel gidiyor. Ekran kartı sıcaklığı altmış yedi derece, işlem sıcaklığı altmış altı derece seviyesinde. İstemiş olduğumuz bu aramış olduğumuz rakamlar var ya, o rakamlar arasında seyrettiğini söyleyebilirim. Burada bir şey yok. Oo, şimdi sen gel, sen gel. Sen kal. Ultim gelmiş, hoş gelmiş. Aa, biri mi gitti buradan? Yo, burayı lootlamamışlar. Ben sadece şu anda eli tamamlayabilmem için Havok mu? Evet, Havok. Kusura bakma Volt. Havok güzel silah. Tavsiye ederim. Oğlum, burayı kimse inmemiş mi ya? Bir tek biz mi inmişiz? Başka zaman dolu olur. Garip. Horizon beşte Golf'üm hala duruyor. Bunda bir biraz daha oynama yapacağım gibime geliyor ama bakalım. Şu an şu an için haliyle güzel. Performansı da iyi. Viteste manuel bıraktık. Şeyden sonra bir kokpit kurduk. Allah'ım ya Rabbim. Bir türlü bitmek bilmedi. En son hallettik gibi bakalım. Golf'e de yakışıyor ya. Baba şu an anlık olarak altmış bir derece, altmış iki derece arası, altmış üç derece arası C P U sıcaklığı, altmış iki ekran kartı sıcaklığı var. Yine hatırlarsanız ortalama beş oyun performansına baktık. Sıcaklıklar hep bu seviyelerde gidiyor. O aramış olduğumuz seviye güzel. O yüzden sıcaklıkları ayrıca beğendiğimi söylemem lazım. Titreme lan. Şu aracın arkasına şey mi? Güneş ışığı mı vuruyor acaba? Evet, güneş vuruyormuş. Biraz bir an böyle gözüme fazla parlak geldi. Bu arada sizden bir tavsiye isteyeceğim. Horizon beşte kullandığınız araçlar hangileri? Hangisini tavsiye edersiniz? Ne alayım? O konuda da beni biraz yönlendirirseniz sevinirim ya. Çünkü biraz araba önerisine ihtiyacım var. Biraz da para biriktirdim. Onunla herhalde idare ederiz diye düşünüyorum. Güzel kayıyor ya. Baksana abi, mis gibi. Tertemiz. Ve böylece değerli dostlar bir sistem toplama rehberimizden sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gençer Gaming'de yapmış olduğumuz bu sistemde R T X üç bin altmış ekran kartı ve on iki bin yüz F kombinasyonunu detaylı olarak sizlere gösterdim. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Kaldıysa yorumları tek tek okuduğumu biliyorsunuz. Lütfen oraya yazın. Ben de hepsini tek tek cevaplamaya çalışayım. Bir sonraki sistem toplama rehberimize görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.